10 Kasım 2022 A101 Aktüel kataloğunun ilk sayfasında bu haftada bizleri teknoloji ürünler karşılıyor. Ücretsiz teslimat ve montaj desteği A101 kampanya avantajı ile kredi kartına taksit imkanı ile Ecen, YouTube, Netflix, Wireless Display, dahili Wi-Fi, uygulama yüklenebilen 3 yıl Vestel servis garantili Hıklevel 55 inç Ultra HD Smart TV 5799 Türk Lirası, dahili Wi-Fi ve Bluetooth'lu Ecen. Netflix ve YouTube gibi uygulama özelliği ile dikkat çeken 3 yıl Vestel servis garantili Hıklevel 43 inç Full HD Smart LED TV 3799 Türk Lirası, Android özelliği ile uygulama yüklenen dahili uydu alıcısı Wi-Fi ve Bluetooth'lu Ecen. Netflix ve YouTube gibi yüklü uygulamaları ile Hıklevel 50 inç Ultra HD Android Smart LED TV 4999 Türk Lirası. Dahili uydu alıcılı 2 yıl Sony tarafından garantili Elton 32 uydu alıcılı LED TV 1999 Türk Lirası. A101 Aktüel 10 Kasım 2022 kataloğu içerisinde teknoloji ürünleri bu kadarla sınırlı değil tabii ki. Yüz tanıma ve arkada parmak izi özelliği 4 GB RAM ve 32 GB dahili hafıza 6. 5.2 ekranlı garantili Reader, P13 Blue Plus 2022 cep telefonu, 2099 Türk Lirası, GoSmart 128 GB Smart USB bellek 99 Türk Lirası 95 kuruş, GoSmart Dual USB kablo 19 Türk Lirası 95 kuruş, Try Bluetooth hoparlör 179 Türk Lirası, Elite LED uzaktan kumandalı 9W LED ampul 39,95 TL, Lenovo Bluetooth kulaklık 249 Türk Lirası. A101'de bu hafta 10 Kasım A101 Aktüel kataloğunun içerisinde beyaz eşya kampanyalarına baktığımızda 3 adet fırsat ürünü yer alıyor. A101 kampanya avantajları ile 10 iş gününde ücretsiz teslimat ve kurulum avantajı, kredi kartına taksit imkanı ile alabileceğiniz 2 yıl Vestel servis garantisine sahip olan LED göstergeli ön yıkama, çocuk kilidi. 15 programlı ve 15 dakika hızlı yıkama özellikli 1000 devirli 7 kilogram çamaşır yıkama kapasitesi olan SEG çamaşır makinesi 4699 Türk Lirası, çift kapılı, 242 litre iç hacimli, LED aydınlatmalı SEG buzdolabı 4599 Türk Lirası. Flavel büro tipi buzdolabı 1799 Türk Lirası, Flavel derin dondurucu 1999 Türk Lirası. İşte 10 Kasım 2022 A101 kataloğu içerisinde büyük indirimlerle yer alan A101 Market kampanya avantajları ile A101 online sitesinde A101 kapıda seçeneği ve A101 Market şubelerinde satışa sunulacak Xiaomi Vacuum Mop Lite 2 robot süpürge 4399 Türk Lirası, Arzum Mistos Tost Makinesi 599 Türk Lirası, Arzum Volieter Çay Makinesi 499 Türk Lirası, Flavel El Blender Seti 439 Türk Lirası, Aprilla Vakumlu Cilt Bakım Cihazı 79 Türk Lirası 95 kuruş, Aprilla Şarjlı Epilatör 169 Türk Lirası, Aprilla Ayak Bakım Törpüsü 59 Türk Lirası 95 kuruş, Aprilla Saç Maşası 129 Türk Lirası, Kartuş Ağda Isıtıcı 79 Türk Lirası 95 kuruş, Aprilla Kaş ve Bıyık Epilasyon Cihazı 59 Türk Lirası 95 kuruş, Philips Sonicare Sonic Diş Fırçası 399 Türk Lirası, Polosmart Yüz Temizleme Seti 49 Türk Lirası 95 kuruş, Polosmart Sonic Yüz Temizleme Cihazı 49 Türk Lirası 95 kuruş. A101 Aktüel 2022 Kasım dönemi yeni kampanyası olan 10 Kasım 2022 A101 kataloğu içinde yer alan aktüel ürünler arasında bu hafta tekstil ve giyim ürünlerinde çift kişilik yorgan 239 Türk Lirası, silikon yastık 59 Türk Lirası 95 kuruş. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 129 Türk Lirası, bayan sporcu büstiyer 69 Türk Lirası 95 kuruş, bayan kapüşonlu tam fermuarlı modal sweatshirt 189 Türk Lirası, Bay Polo yaka Selanik örgü sweatshirt 99 Türk Lirası 95 kuruş, bayan pijama takımı 169 Türk Lirası. Bayan cepli spor 89 Türk Lirası 95 kuruş, Silk Blue bayan ip askılı atlet 29 Türk Lirası 95 kuruş. Bay bisiklet yaka Selanik örgü sweatshirt 99 Türk Lirası 95 kuruş. APEC APB 2 elektrikli katlanır bisiklet 8999 Türk Lirası, Triatlon eliptik kondisyon bisikleti 1999 Türk Lirası, Triatlon vücut şekillendirici egzersiz aleti 69 Türk Lirası 95 kuruş, Triatlon spor eldiveni 49 Türk Lirası 95 kuruş, Triatlon egzersiz tekerleği 49 Türk Lirası 95 kuruş, Triatlon egzersiz direnç yayı 69 Türk Lirası 95 kuruş, Triatlon sayaçlı atlama ipi 19 Türk Lirası 95 kuruş, Ivın 61 tuşlu org 349 Türk Lirası 95 kuruş. Modalife TV koltuğu 4990 Türk Lirası, canlı çiçek salon bitkisi çeşitleri 49 Türk Lirası 95 kuruş, plastik organizer çeşitleri 10 Türk Lirası 95 kuruş, çöp kovası 32 Türk Lirası 50 kuruş, 4+1 merdiven 299 Türk Lirası 95 kuruş. A101 10 Kasım 2022 kataloğu ile Aldın Aldın etiketli züccaciye ve mutfak grubunda hazırlanmış olan A101 kampanya avantajları ile satışa sunulacak olan ürünler. Keramika çift renk kupa 17 Türk Lirası 50 kuruş, keramika çift renk kase 17 Türk Lirası 50 kuruş, cam matara 39 Türk Lirası 95 kuruş, termisli kupa 24 Türk Lirası 95 kuruş.
Saklama kabı çeşitleri 34 Türk Lirası 95 kuruş, taç tava ve sahan set 279 Türk Lirası 95 kuruş, karma plastik ürünler 7 Türk Lirası 50 kuruş, Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı 219 Türk Lirası 95 kuruş, Basvaç mikrodalga saklama kabı üçlü 19 Türk Lirası 95 kuruş, süzgeç üçlü set 59 Türk Lirası 95 kuruş, silikon tabanlı buzluk 12 Türk Lirası 95 kuruş, katlanır ürünler 14 Türk Lirası 95 kuruş, mısır kovası 8 Türk Lirası 95 kuruş, silikon tepsi tutacağı 17 Türk Lirası 50 kuruş, Verda Vintage çaydanlık takımı 379,95 Türk Lirası, Verda Vintage bombeli servis tenceresi 219 Türk Lirası 95 kuruş, Verda Vintage emaye kek kalıbı 199 Türk Lirası 95 kuruş, Verda Vintage saklama kabı seti üçlü 249 Türk Lirası 95 kuruş. Ve daha sayamadığımız yüzlerce indirimli fırsat ürünleri 10 Kasım 2022 Perşembe gününe kadar A101 Market indirim reyonlarında, A101 Kapı'da ve A101 Online sitesi ile müşterilere sunuluyor. İşte sizler için incelemesini yaptığımız muhteşem ürünlerle donatılmış bir katalog olan A101 10 Kasım 2022 aktüel kataloğunun tüm detayları. Bir sonraki kampanya döneminde geçerli olacak A101 Aldın Aldın kataloğu ile tekrar görüşmek üzere.